Ama oha ya!
Şuraya bak lan.
Oha! Ama Ohannes ya!
4, 8, 12. 4 de
Vay
4,
solda var.
babayın!
6, 8 kasıyor.
15 kişi.
16.
4 de biziz.
Basıyor diye.
I got supplies.
19 kişi.
Abi direkt aşağıdaki evlere in sen. Aynen abi.
Onlar da oraya inecek o.
İyisin iyisin. Şuradakini vurun şuradakini.
Enemies ahead.
Silah olsa vuralım da. Sercan ne ara oraya gittin lan?
Watch out.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
Zafer bir kişi daha var burada. Ama nerede bilmiyorum.
Zeyno. Zeyno, Zeyno gitti Zeyno.
Tuğrul sağlamsan gel benimle.
Tamam bu takım bitmiş herhalde.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Gel.
Ha, kastım.
Şu tırın arkasında olabilir. Burada burada.
Evde mi?
Ha bayılmış lan. Arkadan Zafer geldi ya. Tamam burası güzel. George Bull'a geçirmedik hiç adam değil mi?
Gelin abi bu tarafa.
Beklemeyin. Bekleme yapmayın. Sanırım Nova'ya kimseye geçirmedik. Bunlar da ekipten geçti mi?
Yok abi geçti. Bir dörtlü bir grup geçti.
He. O zaman tamam.
Doğuya çok insan geldi. Kaçıyorlar. Bana doğru gelin siz abi.
Geleyim de silahta mermi yok, bir şey yok. Bakalım ne olacak.
Ne mermisi lazım?
Yani bir yelek lazım. 9 milim lazım. 25 tane 9 milimim var. Uzi'm var.
9 milim vereyim.
Tamam.
Atla aşağı.
Bak adamın teki şurada.
Marked I got supplies.
Biri şurada.
Marked a location.
Bayağı adam var yani. Her yerde.
Evdeler mi lan onlar?
Abi evin oradalar işte adamlar.
Hmm.
Adam zaten zafer
Aç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya.
Baydım.
Birini gözünden.
Orada bir kişi daha var.
Yok ya.
Ya.
Lazer şey nişangah.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Onu da baydım.
Solda vardı bir de.
Tamam.
Bittiler mi?
O grup tamam.
Satıyorlar.
Ama hala adam olabilir.
Bana iki leş geldi.
Mavili vardı bir tane mavili.
Bana iki leş geldi.
Bir tane mavili vardı.
Oğlum o binadakiler bitti. Bizi de iyi sıktın abi oğlum.
Ha.
Daha var mı adam ya?
7.62'ye ihtiyacı olan var mı?
Benim ihtiyacım var aslında şu anlık yeter.
Kasıyor. Adam var.
Ha adamlar var.
Ha adam var.
Çok vurdum ya. Silahın şeyi olsa daha çok vururdum.
Peki.
İn aşağı, atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı.
Arabana çok.
Bomba geldi lan. Ha sismiş. Bomba kaldırıyorum ben.
Yo yo.
Ben kaldırıyorum.
TGF'yi vurdu zaten.
Beni bayılttılar.
Şu bana şey versene.
Kit de yok ya.
Adamsın lan Zafer.
M24'ü bana ver.
<laughs>
M24'ü bana ver.
Watch out!
Eyvallah.
Nereden sıkıyorsun oğlum?
Nerede la o?
Anan avradına şeyin dibinde. Şeyin dibinde. Solunda.
Kaldır şeyi.
Hangarın solunda.
Tamam. Kaldır şeyi. Bizim
Kaldırıyor da kitle lazım.
kitim hiç yok.
Herifi göremedim abi ya.
Yok varmış lan bende kit.
Eyvallah.
Kiti ben attım ha.
Tamam.
Hangarın içinde herhalde adam.
Bir bomba çakarım oraya ha.
Hangarın içinde mi emin misin?
Ben çaktım da ölmedi.
Çakayım mı bu?
Tam emin değilim.
Bir bomba da ben çak.
Üstünde mi lan bu acaba?
Abu Hamza burada.
Hangardan ses geliyor da. Nerede Zafer? Tamam buldum
Watch out!
Siktir ya.
buldum. Tamam tamam buldum.
Hangarın kenarında ya.
Watch out!
Ha burada çok az canı var. Çok az canı var abi. Ananı.
Yetişemedim oğlum, koştum ama.
Çok güzel, atla atla atla. Bitirdi mi la? Vay piç vay ya.
Yetişemedim ya. Çok da hızlı geldim.
Hareket etme, bot geliyor.
Watch out! Watch out!
Ya git ya.
Çok hızlı geldim yani.
Yok benim.
Ha şimdi geliyor.
Gördüm. Ateş edeceğim.
Geliyor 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 geliyor.
Enemies ahead!
Bekle.
Sola doğru.
Bekle. Hoho!
Çok güzel. Lan herifler beni buldu direkt ya.
Bayıldı mı lan Tuğrul?
Oy oy. Oğlum ya, kaç kişisiniz siz?
<laughs> Tuğrul'a bak ya. Sanki loot cennetine düşmüş gibi. Oo diyor. <laughs> Güzeldi güzeldi.
Hayır kaç kişiler abi lan anlayamadım böyle bir şey.
4 kişiler de. Tuğrul şu 8x'e alıyorum ben.
Al al, bende var zaten. 24 toplam şey.
Bir dakika hemen 556 bakıp geliyorum. Varmış, tamam aldım. Yeter.
Tuğrul nasıl düştün hemen ya?
Nerede nasıl kalmıştı? Abi bilmiyorum, beni buldu. Herifler hep bana çalıştı ha. Size sıkmadılar ki. Hep bana vurdular.
Sen diyorsun ya burada durmayacağım falan filan. Tam durması gereken yerde. Biriniz bir tık erken ateş etti ya da gösterdi. Adamlar durdu. Yoksa ya işte sen ateş ettin değil mi?
Ben ateş ettim. Ben ateş ettim.
Bir tık erken ateş etti.
İlk ben ateş ettim de. Yo şeyim iyiydi aslında. Tam ateş ettiğim yer iyiydi. Nedir o?
Neyse adamlar orada durmasaydı, ben de orada olmasaydım sıkıntı yaşayabilirdik diye düşünüyorum. Çünkü en sağdaydım, beni fark etmediler. Ben sağdan çıkıp çıkıp ateş ettim.
Allah ben de bayağı güzel sıktıydım ilk başta. Bir tanesinin kafasına bir şarjör boşalttım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yıkılmadı.
Zafer ne yapıyorsun? Şurada bir tane. Vurdum bir tane.
Enemies ahead.
M24'le. Tepede de var da göstermiyorlar.
Enemies ahead.
Bir tane de şurada bir yerde var.
Orada değil, şu tepedeler.
Enemies ahead.
Şimdi var ya arabamız olacaktı.
Evet. Bizim arabayı kim patlattı şu an?
Aha bana ateş etti. Ben patlattım. Vurdum bir tane. Vurdum bir tane o lavuğu. Aha arkadan ateş ediyorlar.
Watch out.
Eve basacaklar. Bizim buraya basacaklar. Şurada.
Enemies ahead.
Abi beni nereden görüyorsun, ateş ediyorsun ya? Böyle bir şey yok ya.
İki tarafın arasında kaldık ya.
Önümde evde.
Ya aman koydum bebeler. Bana ne ateş ediyorsunuz ya. Geliyorlar.
Kafasına vurdu bunu. Tuğrul neredeler?
Tam dibimdeki duvarda.
Dur itin en iyi seni.
Evin içine girdi.
Dur kaçma la. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
Haha işte.
Bana gelmeniz lazım da siz de burayı görüyor galiba.
Gel gel buraya gel.
Oo, oo, oo. Bu ipneler ne ara geldi, ne ara şey yaptı sen.
Dedim ya sana geliyor diye düşman görüldü attım adamlara.
Geliyorlar dedim de ben daha uzakta zannediyordum ya. Bir anda evin dibinde bittiler. Ama iyi perişan ettim bunları ha.
Alan dışı kaldık iyi mi?
Aynen. Ama niye gidemedim?
Tuğrul çık, beni vurdular.
Ya siktir, o kadar mermi attım. Ölmedi piç ya.
Abi adamlara alan attı ya. Yapacak bir şey yok ya. Yapacak hiçbir şey yok.
O kadar saçma bir alan olmaz ki ya.
Ya ne yapalım? İşte oyunun avantajı dezavantajı. İkimiz, hepimize 100 puan vermiş lan.